Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi cumartesiler, iyi hafta sonları diliyorum. Ne zaman izliyorsanız artık. Şimdi şu Kerevitaş'a bir tekrar bakalım şöyle etraflıca. <clears throat> Ne yapmış, ne eder, niye düştü, niye satış yedi, hepsine bir ayrıca bakalım. Şimdi bu zaten bu ortaya karışık ekibine de dahildi ama hazır hafta sonuyken şöyle ayrı ayrı bakabildiğimiz kadar bakalım hisselerimize. Arkadaşlar Kerevitaş biliyorsunuz gıda sanayi. Bunun hakkında biraz böyle sıkıntılı şeyler görmüştüm Twitter'da vesaire. Şimdi bir bakalım. Ben grafik karşılığı olarak öyle büyük bir sıkıntı bir şey göremedim açıkçası ama yani hissede böyle manasız hareketler yok. Yapması gerektiği tarzda hareketler görünmüş şu ana kadar. Şöyle şunu ayarlayalım. Burada bir trendimiz varmış ta gerilerden gelen. Ama hissemiz öyle aşırı riayet etmemiş yani bu trende. Görüyorsunuz burada kırılımı gerçekleşmiş. Şu anda olsa olsa belki bir direnç olabilir. Onu da şöyle dursun diye göstereceğim. Çünkü biliyorsunuz Fibo'ya gitmeden önce şu anda karşılayan bizi bu trendimiz. Arkadaşlar hissemize şöyle birazcık detaylı bakalım. Gelelim Mart'a. Çok seviyoruz biliyorsunuz Mart ayına gidip ta oralardan gelmeyi. Arkadaşlar hissemiz 3 lira 4 lira bu civarlardayken pek çok hisse gibi Mart ayında yarı yarıya değer kaybı olmuş. Şimdi gıda biliyorsunuz ki sektör olarak pandemiden aslında karlı çıkan sektörlerden birisi oldu. Şimdi bir bakıyorsunuz mesela uçak, işte hava yolu servisleri, ulaşım servisleri bunlar haliyle zarar etti insanlar evinde kaldığı için. Ama temel ihtiyaç noktasındaki hisselerde şu an için mesela sağlık sektörü, gıda sektörü, yani bunlar yürüdüler biraz, primlendiler. Tabii ki bunun artık en azından şu raddede bittiğini söylemiştik. Misyonunu tamamlamış olduklarını söylemiştik. Zaten 8'den beri düşüyor hisse. 8 gördüğünden beri. Bu çok da normal aslına bakarsanız. Çünkü yani bu sonsuza kadar böyle olacak diye bir şey yok. Hastalığın kafadaki en azından izlenimi belli bir raddede bittiği için belki şu anda hala öyle bitmiş etmiş falan hali yok, hatta mutasyondu vesaireydi derken belki o günlere tekrar geri dönebiliriz. Yeniden böyle borsaların zarar görüp de gıda hisseleriydi, temel ihtiyaçlardı. Bunlar yeniden belki yukarı da yapabilir ama tabii ki bunlar öyle çat diye olacak şeyler değil. Sayılar artar vesaire o şekilde olur. Biz mesela hala önlem kaldırma konusunda konuşuyoruz şu anda. Açıklanan rakamlarda iyiye gitme görünüyor.
Ama Avrupa'da mesela çok, çok da öyle değil yani. Yasaklar vesaireler devam ediyor biliyorsunuz ki. Şimdi gıda hisselerinden bahsederken bunu illa bir söylemek gerekiyor. Çünkü çok gitmişler arkadaşlar. Yani bu yine o kadar olmasa da şimdi Petun'du, Ulu'ndu vesaireydi falan. Yani bir tane bilim kurulu toplanacak deniyor. Akşamına onlar tavan yapıyor. Şimdi çok mantıklı değil. Şeye döndüler yani, spor hisselerine döndüler bir ara. Empark, Lokman, tak tavan yapıyorlar. Yani şimdi böyle şeyler çok kalmadı. Hissemiz Mart ayında 2 liraya kadar düşmüş, yarı yarıya değer kaybıyla oradan yaptığı hızlı yükselişlerle bakın 382'ye gidilmiş, satış gelmiş, yukarı 10 ay, yukarı 0.5'ten satışlar mevcut. Oradan 618'de kırıp burada bir trend oluşumu gerçekleşmiş. 618'de tutunmaya çalışmış arkadaşlar bir süre. Hatta uzun bir süre tutunmuş, yukarı çıkmış görüyorsunuz. Buradan desteğini alıp en son yukarıya doğru gitmiş. Burada trendin üzerine hafif sarkar gibi olmuş. Satış gelmiş. Güç bela 786'ya tutunmuş. Oradan burayı da kırmış. Bakın şu trendin ne kadar işlevsel olduğunu görüyor musunuz şimdi? Bakın hisse burada nereden dönmüş? Milimlik. Gördünüz mü? Böyle çizgiler çok şey anlatır arkadaşlar. Buradan gelmiş satış. Ondan sonra yok yok demişler. Geri götürmüşler. Burada bir fibomuzu oluşturmuş. Bakın burada ufak bir tutunma çabaları var. Buradaki trende. Hatta biraz daha fazlası bile olmaya çalışmış. Sonra burada düşüş onayını görmüşüz. Ağustos'taki endeks düzeltmesiyle beraber hisse bir yerli eksen konumuna gelmiş. Şöyle bakın buradan dönmüş. Buradaki yatay desteklerden. 786'ya tekrar geri çıkmışız. Tutunmalar, yatay hareketler, hazırlık paslaşmaları derken hisse vurmuş kendini dağların başına. Bir fibonun üzerine attığımız gibi burada birin üzerindeki ilk 1272 fibo direncimiz çalışmış. Düşüş. Tekrar bir denemiş şansını. Ondan sonra daha topyekün bir düşüş. Arkadaşlar burası bir düşüş onayıdır. Şu bölge bakın. Burada bir fiboda tutunulmuş. Ondan sonra buradan bir trend oluşturmuş. Buradaki sarkmayla beraber bir fibonun altına. Burada ilk testi var. Oradaki trend çizgisini delmek için delememiş, satış yemiş. Ondan sonra delmiş. Buradaki fiboya gidilmeye çalışılmış. Gidemeyince bu da üstten gelen trendimizi oluşturmuş. Buradan gelen satış bakın burada tutunmuş. Burada bir son tepki alımı görünmüş. Ondan sonra aşağı doğru atmış kendini. Burada epey geniş bir sıkışma alanı vardı. Periyot geçtikçe zaman periyodu herhalde buralardan dolayı şikayet ediyor insanlar. Niye bu kadar yavaş, niye hiçbir şey yapmıyor şeklinde.
Hisse bir şeyler yapıyor aslında. Ve şu an gördüğüm şey de aslında hoşuma gitti. Bunu daha önce ortaya karışıkta anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi burada potansiyel bir şey görüyorum. Birazdan göstereceğim. Buradaki bu yatay hareketler, bakın görüyorsunuz. Buradaki daralmanın sonuna doğru ufak ufak gidiyor. Şimdi daralma 26 Şubat'ta görünüyor. Yani Şubat sonuna doğru. Hatta tam böyle Mart başında bitiyor görünüyor. Tabii ki bunu beklemek zorunda falan değil hisse kesinlikle. Ben açıkçası burada bir şey görür gibiyim. Onun ne olduğunu söylüyorum şimdi. Buradaki düşüşle de beraber. Arkadaşlar burada bir toba oluşumu sanki olacak gibi. Bakın bunu zaten bahsetmiştim. Şu noktaya doğru çekilme olursa hisse direktman radarımıza girer demiştim. Bakın görüyor musunuz şurayı? Şöyle bir derinlik buraya gelinmiş tekrar. Şimdi buradan tekrar satış var. Şimdi buraya falan değerse buradan yine bir yukarıya doğru gelir. Buraya ulaşır. Buradan kırılım. Sonra bunun derinliği kadar bunun hedefi var deriz arkadaşlar. Kerevitaş için diyeceğimiz o olur. Şu anki haliyle bakın %13'e yakın bir derinlik. Bu da demektir ki şu bölgeden alacak olsak %13'e yakın primlenme. O da yani aşağı yukarı buradaki Fibo'ya kadar görünüyor arkadaşlar. Böyle bir kırılım olması halinde. Yani buradaki tabii ki zaman periyodu bu şekilde olmak zorunda değil. Bu değişebilir. Yani hisse illa bunu tamamlamak zorunda da değil. Ama burada sanki olası bir oluşum var. Şimdi buradan tekrar satış yemiş. Aşağı doğru biraz kafayı çevirmiş. Burayı kıramazsa 6.94 bölgesini hemen onu da yazayım şöyle. Burası bizim yataydaki direncimiz arkadaşlar. Burayı kırabilirse şayet o zaman buradaki hedef zaten direkt çalışmaya başlar. O da işte şuradan hop Fibo almışız. İşte böyle aşağı yukarı buradaki trende doğru olur. Ama sanki bu görünüm daha olası gibi geliyor bana. Şöyle bir şey olması. Hem sıkışmanın biraz daha devam etmesi manasında hem de burada bu oluşum olursa buraya değerse son desteğini alıp desteğine temas edip artık yukarıya doğru kafayı çevirmek isteyecektir. Zaten burayı kırmadığı sürece sıkıntı olmadığını söylemiştik. Bu rakamın değeri 6.46 diye söylemişiz. Hala geçerli. İlk 1-2 gün için geçerli arkadaşlar. Desteğimiz bu noktalarda. Kerevitaş için bence güzel bir şey görünüyor burada. Bu yatayın üzerine bir atabilirse buradaki formasyon çalışabilir. Böyle bir durum dediğim gibi %12-13'e yakın bir derinlikten dolayı yine aynı miktarda. Yani şunun derinliği kadar yukarıya doğru hedefi var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Öyle demiş olalım.
Yani durumumuz budur arkadaşlar. Hatta onu neyse sonra bakarız ona. Kerevitaş için halimiz bu. Şuradaki desteğin altına kırmadığı sürece korkacak hiçbir şey yok. Yani böyle çok zaten zannetmiyorum böyle bir kırılım olacağını. Endeks bozmadığı takdirde. Endeksin de bozacağını, en azından haftaya direkt böyle bozuk başlayacağını zannetmiyorum. Çekildiği nokta bir nevi onay gibi bir yer bana kalırsa. 1525 ya o Cuma günü attığım özete bakabilirsiniz. Orada endeksle ilgili ne düşündüğümü söyledim. Ayrı bir videoyu da incelemeye çok gerek yok şu anda. 1525 civarına bir tekrar böyle bir dokunup edip yukarıya doğru tepki vermek isteyebilir. Haftaya bence yine böyle bu haftaya benzer şekilde gidecek diye düşünüyorum. İlk 3 gün tatlı tatlı benzer bir örüntüyle, ondan sonra yine biraz aşağılara. Tabii ki burada dediğim gibi bu bir tane endeks videosu yapmıştık hatırlarsanız. Dövizin ve borsanın çok kritik yerlerde olduğunu söylemiştim. Şu anda döviz iyice o kritikliği arttırmaya başladı. 7 noktasına doğru dolar mesela çekilme yapıyor arkadaşlar. 7'nin altına inmesi kolay bir şey değil. Çünkü sadece belli sayı ve desteklerden ziyade dövizde özellikle böyle tam sayı değerleri de psikolojik olarak dirençlerdir. 7'nin altına inmesi demek borsa için bence güzel olabilir. Çünkü borsada bir bekleme gibi bir modda takılıyor şu anda. Borsa endeksimizin dolar bazlı grafiğinde de enteresan durumlar var. Doların değerinin azalmasıyla bizim endeksimizin karşılığı artacağı için grafikte enteresan şeyler oluşabilir. Endeksin biraz daha yolu var gibi görünüyor, öyle söyleyeyim. Bence tabii ki bu. Şu son yaptığımız geri sekmeden sonra büyük dev ralliler falan artık olur olmaz o noktasında bir şey söylemek çok isabetli olmaz. Çok mantıklı da olmaz. Ama öyle topyekun bir düşüştü falan şu an için görünmüyor en azından arkadaşlar. Kerevitaş'ın durumu da bu. Yani şöyle bir hareket bekleriz. 6.94'ün üzerine kapanış ve kapanışlar gelmeye başlarsa o zaman tamam. Buradaki formasyon ikili haliyle çalışmaya başlayacak yorum yaparız. Ama ben şunun olası olduğunu düşünüyorum. Bence hisse biraz aşağı doğru gelecektir. Bakın şöyle. Çok değil. Yani %3, %4. Böyle acayip çökecek edecek falan bir hali yok. İlla alttan tek seferde almayayım diye bekleyen arkadaşlar kademeli falan da mesela düşünebilir. Hisseyi düşünen arkadaşlar. Önemli rakamımız bu 6.94. Şöyle bir beklentimiz var. Bakalım gerçekleşirse o zaman ona göre davranırız. Görünen aralık fena değil. Burada ciddi bir düşen var yani. Şu anda o düşeni zorluyoruz aslına bakarsanız. Bunu son bir inişle daha yaparsa artık bu defa hakikaten kıracak yorumunu yapabiliriz gönül rahatlığıyla. Öyle demiş olayım. Yani Ekim'den beri düşen bir hisse var gözümüzün önünde trend olarak. Ama bir Fibo'nun üzerindeyiz ve bu çalışması halinde bu bir Fibonun üzerinde yakın tarihte olacağımız en düşük yer işte 6.46, 6.50 bu aralık olabilir. Teknik öyle gösteriyor. Böyle diyelim arkadaşlar. İzleyeceğiz. Gözümüzün önünde olacak. Öyle söylemiş olayım. Şu İHO ile beraber bu Kervit'i izleyeceğiz. Ne yapıyor, ne ediyor. Böyle demiş olayım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.